Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on birinci sınıfların gazlar ünitesinden ikinci başlığımız sıcaklık hacim ilişkisi yani Charles yasasını inceliyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımlarımıza başlayalım. Öncelikle uzun bir ara verdiğim için kusuruma bakmayın arkadaşlar ama yine de sizler için çalışmalarımızı yaptık ve yepyeni kitaplarla karşınıza geldik. Organik kimya kitabımız bitmişti. Onun video çözümlerini yaptım. Yakında YouTube kanalında da yayınlamaya çalışacağım. Onun dışında ise bu sefer aralarında benim de olduğum T Y T Kimya Branş Denemesi kitabımız çıktı. Yani benim de kitabım çıkmış oldu arkadaşlar. Alırsanız çok sevinirim. Bu noktalarda bana da destek olmuş olursunuz. Onun dışında ise İşler Grubu'na ait Krallar Karması T Y T Kimya Branş Denemesi Krallar Karması YouTube kanalında yayınlanmak üzere ve ek olarak Krallar Karması T Y T Short denemeleri de yine YouTube kanalından ve İşler şubelerinden yayınlanmış durumda. Yani uzun bir ara verdik ama dört tane kitabı da aradan çıkarmış olduk diyelim. Daha fazla sabırsızlanmadan konumuzu artık anlatmaya başlayalım. Charles yasasına göre sabit basınçta belirli sıcaklıktaki gazın hacmi sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Yani klasik param varsa ne rahat formülü yazılacaktır arkadaşlar. Şöyle P V N R T'mizi hemen göstermeye bir çalışalım. Sonrasında ise şöyle bir ifade yazalım. Sabit basınçta bu deneyi yapıyorlar. Yani hareketli kaplardan bahsedeceğiz. İdeal pistonlu kap olarak yazacağız. Devamında basınç eğer sabitse P'yi eleyeceğiz. Belirli miktardaki bir gazdan bahsediyorsak da mol sayısını elemiş olacağız. Zaten Rydberg'de sabit olduğu için bu ifade doğrudan doğruya sıcaklıkla hacim arasındaki bir ilişki olarak karşımıza çıkacak ve sıcaklık arttıkça eşitliğin sol tarafı da artacak, hacim de genişlemiş olacak. Seyahat balonlarını buna direkt örnek verebilirsiniz. Biliyorsunuz ki altındaki ateşi yakarlar ve balon iyice şişmeye başlar. Bunun sayesinde hacim arttığı için yoğunluk azalır ve seyahatiniz yavaş yavaş başlayacaktır. Aşağı inmek mi istiyorsunuz? Soğutacaksınız. Büzüştüğü için yoğunluğu artacak ve ağırlaştığı için yavaş yavaş aşağıya doğru inecek. Demek ki Charles yasası sıcaklıkla hacmin doğru orantılı olarak giden bir yasasıymış. Devam edelim. Gazların sıcaklıkları ile hacimleri arasındaki sabit basınçlı serbest pistonlu kaplarda bu ifadeler incelenebiliyor. Sabit basınçlı bir kaptaki gazı ısıtırsak hacmi artar. Kelvin cinsinden sıcaklıkla gazın hacmi doğrusal olarak değişir. Burada en önemli noktalardan birisi ve yanlış yaptığımız yerlerin başında gelen ifadesi Kelvin'dir arkadaşlar. Biz biliyoruz ki Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını alıyorduk. Dolayısıyla bu değerlerde eğer santigrat derece alırsanız kesinlikle yanlış yapacaksınız. Bunu unutmayın. Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını yapıştırın. Devam edelim. Mol sayısı ve basıncı sabit olan gazların hacimleri ve sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi göstermiş. Ben de demin size gösterdim arkadaşlar. Birinci durum için V bir T bir yazarsak ikinci durum için de V iki T iki yazmamız gerekecek. Hocam sizin verdiğinizde buradaki ifade farklı diyebilirsiniz ama Matematiksel olarak şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bunun üstündeki ifadeyi karşı tarafa attığımızda bölme olarak geçer. Bölme ifadesi de karşıya çarpma olarak geçer. Yani bunları kendi aralarında değiştirebiliriz. Formülü böyle görürseniz şaşırmayın. Gerçi ben formülü yazıp işlem yapmayacağım. Sadece P V N R T'de gidenleri göstereceğim ama yine de ne olur ne olmaz. Hoca kitapta böyle demişti. Burada başka yazıyor demeyin diye gösterdim. Devam edelim. Sabit basınçlı kapta bulunan bir miktar gazın sıcaklığını arttırırsak peki hocam neler olur? Detaylarına yavaş yavaş bakalım arkadaşlar. Öncelikle sıcaklığı arttırıyorsunuz. Ne olacaktır? Kap yavaş yavaş genişleyecektir. Peki devamında ise kinetik enerjileriyle hızları artacaktır. Şimdi bununla ilgili şunu yazmamız gerekiyor. İsterseniz formül kullanabilirsiniz, isterseniz de günlük hayattan örnekle açıklayabilirsiniz. Örneğin futbolcular maça çıkmadan önce bir ısınırlar değil mi? Isınmazlarsa sakatlanabiliyorlar. Yani hızlı koşmak istediklerinde ısıtılması gerekiyor. Araba için de bu örneği verebilirsiniz. Kış aylarında arabayı ısıtıyorlar ki daha hızlı bir şekilde performans alsınlar. Ya da Formula bir yarışlarında tekerlekleri ısıtıyorlar. Demek ki bir şey ısıtıldığı zaman hızlanması, yani kinetik enerjisi artıyor. Ama yok hocam ben bunun neden olduğunu ispat edilmesini istiyorum dersen meraklısına kinetik enerjinin formülünü yazıyorum. üç bölü iki K T dediğimiz ifade. Biz biliyoruz ki üç bölü iki bir buçuk diye bir sabit sayıdır. K denilen değer ise Boltzmann sabitidir. Aynı Rydberg sabitinde olduğu gibi bir sabit sayıdır. Yani önemli bir şey değildir. Ama buradaki ifademizde T sıcaklıktır, yani temperature. Siz bu ifadeyi oynatırsanız karşı tarafı oynatabilirsiniz. Çünkü burası sabit olduğu için ne yaparsanız yapın oynamaz. Ama sıcaklığı oynattığınızda kinetik enerji kesinlikle yerinden oynayacaktır. O zaman sıcaklık artarsa kinetik enerji kesinlikle artacak. Azaldığında ise azalacağını söyleyebiliriz. Hacim artar, gazın basıncı değişmez. Bazen öğrencimiz şunu söylüyor. Hocam hacim artmadı mı? Evet. Peki gazın basıncı da azalması gerekmiyor mu? Hayır diyeceğiz. Niye hocam? Öyle bir kanun yok muydu? Arkadaşlar bununla şunu karıştırmayın. Üzerindeki baskıyı kaldırarak hacmi azaltıyorum demiyor bu noktada. Sıcaklığın etkisiyle kabın genişlemesine müsaade ediyorum. Yani hocam ne demek istiyor? İdeal pistonlu kaba dokunmuyor arkadaşlar. İç basınç daima dış basınca eşit geliyor. O yüzden gazın basıncı değişmiyor ama sıcaklığın etkisiyle genişlediği için hacmi artmış oluyor. Birim hacimdeki tanecik sayısı azalır. Örnek verecek olursak içerisinde iki birim gaz olduğunu düşünelim. V kadar hacimde iki birim gaz var. Yan tarafa geldiğimde ise iki birim gaz yine var. Yani içerisine bir gaz eklenmedi, gaz da çıkarılmadı. Ama bu sefer hacmimiz iki birime dağılmış durumda. Yani iki V kadar yer kapladığını söylüyor. iki birim gaz eğer V kadar yer kaplıyorsa öbüründe iki birim gaz iki V yer kaplıyorsa burada birazcık rahatlamıştır. Yani Yoğunluğu azalmıştır. Birim hacimdeki tanecik sayısı düşmüştür diyebiliriz. Bu da soru olarak karşımıza gelebilecek noktalardan birisi olacaktır. Gelelim şimdi grafik ifadelerimizi yorumlamaya. Hatta bazı durumlarda buraları çizmediği için bu grafikleri çizmeye arkadaşlar. Öncelikle şunu biliyoruz. Hacimle orantılıdır sıcaklık dediğimiz ifade. Eğer bulamıyorsanız dediğim gibi her defasında olduğu gibi param varsa ne rahat formülünü yazın. Yukarıda da gösterdiği gibi basınçla mol sayısını sabitleyin. Her grafikte neyi sabitleyeceğinizi size söylerler. Bu deneyde bunu istemişler. Basıncı sabitledim. Devamında mol sayısını sabitledim. Rydberg zaten sabitti. Demek ki hacimle sıcaklık arasında bir orantı varmış. Hem de bu orantı doğru orantılı olarak karşımıza geliyormuş. Nerede olursa olsun sıcaklık denildiğinde iki türlü grafik çizebilirsiniz. Çünkü sıcaklığın birimi Kelvin ve Celsius olarak değişecektir. Peki grafikler değişecek midir? Kesinlikle değişecektir. Ve Ö S Y M bazen size şurayı sormaz. Bu grafik neye ait diye soru yöneltebilir arkadaşlar. Peki hocam bu grafiklerin arasında fark var mı? Bariz bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Fark var. Birinci grafiğimiz Kelvin ifadesi sıfıra doğru giderken bu sıfırdan gerilere doğru düştüğünü görebiliyoruz. Kodlarken bazen karıştırıyorsunuz. Kolayca şunu söylüyorum. Bakın bu bir Kelvin grafiği ya. Sanki burası şöyle bir K harfine benziyor. O yüzden kolay bir şekilde buluyoruz. Ama buna baktığımızda C harfine benzetiyorum ben. O yüzden Kelvin'le Celsius'u birbirinden ayırıyorum. Ama hocam böyle saçma kodlama mı olur ya? Bunu ben nasıl öğreneyim dersen şunu yapman gerekiyor aslında. Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlası alınması gerekiyordu. Bu ifade neyi veriyordu? Kelvin denilen değeri veriyordu. O zaman Celsius'a baktığımda eksi iki yüz yetmiş üç dersek buna mutlak sıfır noktası da diyebiliriz. Yani mutlak sıcaklıktır. Bunun üzerine iki yüz yetmiş üç eklediğimizde çıkan sonuç sıfır Kelvin'e ait gelecektir. Demek ki Kelvin grafiği sıfırdan başlaması gerekecektir. Bazen öğrencilerimiz şunu da soruyor. Hocam burası kesik kesik verilirken buradan sonrası düz çizgi verilmiş. Bunun bir önemi var mı? Olur da hocamız sorarsa ona bir cevap verelim mi? Evet arkadaşlar, bunun da bir önemi vardır. Bu şu anlama geliyor. Dikkat ediyorsanız hacmin gittikçe düştüğünü, yani soğuttuğunuz zaman hacim azalıyor. Soğuttuğunuz zaman hacim azalıyor. Gittikçe hacim aşağıya doğru gidiyor. Peki hocam hacim bu noktada ne oluyor derseniz hacim bu noktada sıfır oluyor arkadaşlar. Peki bir maddenin hacmi sıfır olabilir mi? Biz biliyoruz ki hacim maddenin kapladığı yerdir. Hacim sıfır demek kapladığı yer yoktur demek. O zaman madde de yoktur. O yüzden bu noktaları kesik kesik vermesi lazım ki hacimin sıfıra indiği noktanın teorik bir nokta olduğunu, yani iz düşümü dediğimiz ifadeye karşılık geldiğini anlayacağız. Demek ki mutlak sıfır hacmin sıfıra indiği nokta olarak yazılacak. İsterseniz bu kadar kelime kalabalığı yapmayalım. Bu konunun aslında ne kadar kolay olduğunu sorularla göstermeye çalışalım. Odam A Y T kitabımızdan örnek yirmi üçte yirmi yedi santigrat derecede sabit basınçlı bir kapta bulunan Bir miktar neon gazının hacmini yüz mililitre olarak vermişler. Buna göre neon gazının hacmi yüz elli mililitre olması için sıcaklık, aman diyeyim dikkat edin, kaç santigrat derecedir diye bize sormuşlar. En çok yanlış yaptığımız noktalardan birisidir. P V N R T'nin çalışabilmesi için kesinlikle Kelvin olması gerekir. Ama cevabı bulduktan sonra bu sefer Celsius istemişler. Buna çok dikkat etmemiz gerekecektir. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını aldım. Şuraya bir üç yüz Kelvin'li yazdım. Devam ettiğimde bir miktar neon gazı olduğunu söylüyor. Bazen gaz yasaları karmaşık olarak sorulduğu için hangi yasayı kullanman gerektiğini anlamıyorsun. Bak bunun için her defasında şunu gösteriyoruz. P V N R T'yi yazıyorsun. Sonuçta bu ünitenin adı gazlar. Yani paran varsa ne rahatla çalışacaklar. Hemen baktım. Bir miktar dediği için gazın miktarını değiştirmediğini anlıyorum. Yani mol sayısını eledim. Rydberg zaten sabit. Bunu da bu noktada eledim. Devamında dikkat ediyorsan burada sabit basınçlı kapta yaptığını söylemiş. O zaman geldim basıncı da eledim. Geriye ne kaldı? V ile T arasındaki ilişki. Birinci durumdaki V bir T bir, ikinci durumdaki V iki T iki eşit olacaktır. O zaman formülü oluşturduk mu? Evet, yerine koyabiliriz arkadaşlar. Birinci sıcaklığımıza baktığımızda üç yüz Kelvin almamızı istedi. Devamında ikinci sıcaklığa geldiğimizde ise bunu bilmiyor. Ama hacimleri söylemiş. yüz milim ile bu ifademizi yüz elli milim olarak göstermiş ikinci durumumuzda. Hemen geçişini yapalım. yüzden üç yüze üç kat artıyorsa yüz elliden buradaki ifadede üç yüz kat artarsa dört yüz elli, aman diyeyim dikkat, Kelvin'i bulacağız arkadaşlar. Ama sorumuz burada santigrat dediği için gelip şu formülü yazacağız. Kelvin için Celsius artı iki yüz yetmiş üçü uygularsak dört yüz elli Kelvin bulduğumuza göre iki yüz yetmiş üçü karşıya atayım. Bu ifademiz C'ye karşılık gelecektir. O da yüz yetmiş yedi ile C seçeneği çıkacaktır. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. yirmi yedi santigrat derecedeki, bakın dikkat ediyor musunuz? Bir miktar gazın ne kadar olduğunu söylemedi. Mol sayısını sildin. Sabit basınç altında basıncı da sildin. Sıcaklığı eksi otuz üçe düşürülürse kabın hacmi yüzde kaç azalır? İstersen yine senin için P V N R T'yi kenara şöyle bir yazayım. Devamında bir miktar gaz dediği için bunu sileyim. Sabit basınç dediği için burayı da götüreyim. Rydberg zaten sabit. Geriye ne kaldı? V ile T arasındaki ilişki. V bir bölü V iki eşittir T bir bölü T iki olmak zorundadır dedik. Bakıyorum hemen sıcaklığa. Celsius ifadesinden bahsetmiş. Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını alıyordum. Demek ki buradaki sıcaklık üç yüz Kelvin'e karşılık geldi. Sonrasında ise şunu söylüyor. Sıcaklık eksi otuz üçe düşürülüyor. Öğretmenlerin en fazla yaptığı kelime oyunlarından birisidir. Şuna dikkat edin arkadaşlar. otuz üç derece azaltılıyor mu yoksa son sıcaklık otuz üçe mi düşürülüyor?
Bu ikisi arasında bir fark vardır. Yani otuz üç derece azaltsanız eksi altı dereceye düşersiniz örneğin ya da otuz üç dereceye yani eksi otuz üçe düşerseniz aranızdaki fark yaklaşık olarak altmış derecelik bir fark olur. Demek ki bu noktalarda kelime oyunu olabiliyormuş. O zaman dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Burada eksi otuz üçe düşürdüğü için Celsius ne diyorsa ben iki yüz yetmiş üç fazlasını alacağım. Burası da iki yüz kırk Kelvin'e karşılık gelecek. Hemen getireyim onu şuraya yerine yazayım. Devamında ne olacak arkadaşlar? Birincinin hacmi ile ikincinin hacmine bakacağım. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Sıfırları götüreceğim geldim. Buradaki ifadede altıya bölündüğünü görüyorum. altıya bölersem burası beş gelir. Bu ifadem de dört olacaktır. Yani kabımıza baktığımızda ilk noktaya göre arkadaşlar eğer bu birimimizi yüze eşitlersek yüzden seksene düştüğünü görüyorum. Bu ne demektir? beş bölü dörde karşılık gelecektir. Kabın hacmi ne kadar azalır dediği için sakın ha yüzde sekseni işaretlemeyin. Kabın hacmi son durumda yüzde seksene geliyor. Ne kadar azaldı dediği için B seçeneği yüzde yirmi geliyor. İfadelerimize bakalım. Bir atmosfer basınç altında pistonlu bir kapta sekiz gram S O üç gazı bulunmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Birinci seçeneğimizde A noktası mutlak sıfır noktasıdır. Hemen bakıyorum, A noktası burası. Karşılığındaki hacmini incelediğimde ise sıfıra doğru gitmiş. Evet, en son nokta olarak burayı alabiliriz. Yani mutlak sıfır noktası olacaktır. Devamında sıcaklık birimi Kelvin'dir. Dediğim gibi arkadaşlar bazen grafiğin adını sorabilirler. Ne yapıyorduk bu ifademizi? Şuradan getirip şöyle sanki bir C harfine benzetiyorduk. Bu bir Celsius grafiğidir. Yani verilen ifade kesinlikle yanlıştır. Devamında ise B noktasında gazın hacmi iki virgül yirmi dört litredir denilmiş. Bununla ilgili şunu biliyoruz. Bir atmosfer basınç altında sekiz gram dediği için buradan mol sayısını bulabilirim. Ve B noktasını sorduğu için de buradaki değerin sıcaklığı sıfıra karşılık geldiği için yani üç tane değer verdiğinden P V N R T'yi yazabilirim. Hemen gösterelim. Param varsa ne rahat olarak yazalım. Bir atmosfer basınç altına geldim biri yazdım. Hacmini bilmiyorum, onu sorduğunu söyledi zaten. Devamında mol sayısına M bölü M A yazacağım. Yani sekiz gram bölü M A değerimiz. Buradaki ifade S O üç. Belki gözükmüyor olabilir. Şöyle bir sileyim arkadaşlar. S O üçü gelin hesaplayalım. Bir tane S var, üç tane de oksijen var. Onu götürüp kırk sekiz olarak yazacağım. S de otuz iki olduğu için bu ifadeyi seksen olarak göstereceğim. Devam ediyorum. Rydberg sabitine geldim. Onu yazabilmek için sıcaklığa bakıyorum. Sıcaklık Celsius olduğu için ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını aldığımdan şöyle yani yazalım. Bunun Rydberg sabitini yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alırsam daha kolay yapacağımı söyleyebiliyorum. Gelelim şimdi götürelim. Bu ifade bunu götürdü. sekiz bölü seksen dersek bir bölü ondur. Yani yirmi iki virgül dördü ona bölersek V dediğimiz değer iki virgül yirmi dört litreye karşılık gelecektir. Bu ifademizde yani doğru olacaktır. Cevabımız C seçeneği çıkacaktır. Devam edelim hemen bir sonraki sorumuza. Sabit basınç altında P değeri gitti. Belirli miktarda bir gaz. Mol sayısı da gitti. Rydberg zaten sabit. Geriye sadece V ile T arasındaki ilişki kaldı. İstersen hızlı bir şekilde formülü yazalım. V bir bölü pardon V I yazdım. V bir bölü V iki eşittir T bir bölü T iki ifadesini gösterdim. Birinci duruma bakıyorum. Grafikteki V noktası sorulduğu için hemen şurayı alabilirim arkadaşlar. Birinci durumdaki ifademiz V kadar hacim kaplarken sıcaklık değeri karşı tarafına yazdığımızda eksi yetmiş üç olarak verilmiş. Dikkat ediyor musunuz? Celsius olarak söylenilmiş. Yani Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlasını alırsam bu ifadenin iki yüz Kelvin'e karşılık gelmesi gerekecektir. Devamında ikinci bir hacim isteniyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Yani isterseniz üç litreye alın, isterseniz üstünde bulunan dört litreye alın. Ama unutmayın, karşısındaki ifadelerin yine Kelvin'e dönüştürülmesi gerekiyor. Ben üç litreyi almak istiyorum bu seferlik. Yani karşılığında da şöyle baktığımızda yirmi yedi santigrat derece alınacak. iki yüz yetmiş üç fazlasını eklersem üç yüz Kelvin'e karşılık gelecek. üç üç yüz ise iki de iki yüzdür arkadaşlar. Yani V dediğimiz değer iki litreye karşılık gelecektir. Cevabımız da Bursa olacaktır. Gördüğünüz üzere çok zor bir konu değil arkadaşlar. Gaz yasaları özellikle Ö S Y M'nin tercih ettiği noktalardan birisidir. Ve gazların eski namı da yoktur arkadaşlar. Eskisi kadar korktuğumuz yerlerden biri olmaması gerekiyor. Çok basit sorular soruyor Ö S Y M'de. Aman diyeyim, bu konuları sonlara bırakıp bu üniteden soru kaçırmış olmayın. Basit bir şekilde de olsa gazlara bir bakmanızı tavsiye edeyim arkadaşlar diyelim ve videomuzun artık kapanışına geçelim. Bir sonraki konu anlatımında görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.